Üç tane çok önemli isim var. Bunlardan bir tanesi Leo Dubois. Bu şekilde telaffuz edildiğini biliyorum. Kendisi sağ bek bir oyuncu. Sırtı dönük oynayabilen bir oyuncu. Oldukça ivmelenen, hızlanan da bir oyuncu. E, agresif bir yapısı yok. E, sert bir futbol yapısına sahip değil. Fakat etkili, top çalma özelliği oldukça gelişmiş. Gerçekten methedilen e, iyi bir futbolcular arasında. E, kendisine e, kendisinin Galatasaray için iyi işler yapabileceğine inanıyorum. E, bu arada Okan Buruk Morutan ile ilgili henüz bir karara varmadığını açıkladı. Kendisinin bir hazırlık maçları da var bu süreçlerde. Hazırlık maçlarında muhtemelen izlenecek. Eğer e, etkili olduğuna inanılırsa, son kanaat getirilirse transfer edilebilir e, olduğunu düşünüyorum. Florian Grillitsch var. Çok etkili bir isim. Orta saha kendisi. bir seksen yedi boyunda. Piyasa değeri de on altı buçuk milyon euro. Top kazanmayı seven bir oyuncu. Orta sahada top çalabiliyor. E, mevkisinin de Almanya'da e, bazı yorum bazı yorumlarda mevkisinin en iyilerinden bir tanesi olduğu söyleniyor. E, onun dışında e, top kazanan